Bugün piknikteyiz işte. Şu an mangalları yapıyorlar arkadaşlar. İşte göstereyim şimdi. İşte şuradalar. Ay. Yatıyorlar. Aha. Burada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle göstereyim. Orada oyun yeri var, park. Orada dedem gitti şimdi, bak çocukları sallayacak. Şöyle göz. Aa, sallıyor dedem. Orada. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İnşallah yaparsınız. Şimdi çok kısa, kısa olacak zaten. Bak, bak te şuradaki büyük var ya, yaşlı işte o dedem. Burada var. Ben burada. Babam gel burada zaten. Burada. <laughs> Geliyor bak. Burada kim var? Ha, mangal. Mangalları göstereyim arkadaşlar. Mangallar. Maşallah maşallah. Daha etler var burada, pişecek bunlar. Daha çok.
Ne diyorsun Mizam?
Hiç video.
Mangal keyfini yapıyorsun.
Evet. Bu da amcam. Arkadaşlar.
Gelin buyurun mangala.
<laughs> Bursa'da olanlar gelsin.
Bursa, Gürsü.
Bursa Gürsü <laughs> olanlar gelsin. Mangallar da çok güzel. Şunlara bak. Güzel yapıyor amcam ama. Neyse ben şimdi şeye gideyim göstereyim. Oradalar işte. Şöyle. İşte böyle park zaten eski bir şey de. Şimdi gitmeyin. Öyle yerler işte arkadaşlar. Zaten beni görüyorsunuz.
Şöyle bakın. Oradalar mangallar. Zaten direkt baktığınızda ekran şeyine beni görebilirsiniz. Şöyle. Ha babam. Baba arkadaşlara merhaba de.
Merhaba.
Hala. Merhaba de.
Halam diyor bana. Kime merhaba diyeyim?
Şimdi Türkçe
Arkadaşlara.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs>
Gevce diyor da. Bibi'ye hala diyor.
Akınama.
Gürsü Bursa olanlar pikniğe gelsin.
Hadi arkadaşlar gelin, sizi bekliyoruz. Bu parktayız. Hepimiz bekliyoruz hadi.
Covid olmuştu mu abim de Manisa'da yaptı da.
Gürsü Gençlik Merkezi'ni bilenler gelsin. Oradaki bahçedeyiz. Hemen. Hatta gelin bak şurada şey var. Sağ. Eskiden ben burada karate okuyordum. Bak orada işte. Karate okuyordum. Orada arkadaşlar. Görüyorsanız artık. Ve şimdi mavi kapalı sporu bilenler gelsin. Oradaki güneşteyim ben. Halama bak sen. Ablam burada ne yapıyoruz artık? Arkadaşlar böyle tanıttım işte. Bugün de bu kadarlık olsun. Görüşürüz. Bay bay. Yine mangalları göstereyim de öyle. Kanala abone olun. Like atın. Görüşürüz.